Herkese Ankara'dan selamlar. Tarifimiz için bir tatlı kaşığı granül kahve, bir su bardağı sıcak süt, bir tatlı kaşığı toz şekeri bir kabın içerisine alıp karıştıralım. on iki adet yani bir paket kedi dili bisküviyi bu kahvenin içerisine batırıp borcam tepsiye dizelim. Uygun bir tencerenin içerisine bir litre soğuk sütü ilave edelim. bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, bir adet yumurtanın sarısını da ilave edip karıştırarak ocağın üzerine alıp kıvam alıncaya kadar pişirelim. Kıvam alan muhallebiyi kenara alıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine bir adet buzdolabı poşeti kapatıp kenarda soğumasını bekleyelim. Uygun bir tencerenin içerisine iki su bardağı süt, bir